Merhaba arkadaşlar. Alparslan bugün helikopter uçuracak. Önce helikopterimizi hazırlayalım, tamam mı?
Tamam.
Gel pillerimizi takalım helikopterin. Getir kumandayı bana. Buradan takalım.
Açayım mı?
Evet, aç anneciğim. Aferin. Şunları takalım. Evet, pillerimizi de takalım şu şekilde. Şimdi.
Bir su vardı.
Evet. Dört tane pili var bu kumandanın.
Kapatayım.
Evet, hadi kapat anneciğim bakalım. Aslında bizim iki tane helikopterimiz var. Biri kırmızı. Alparslan uçuracağı ise mavi. Değil mi Alparslan?
Mavi.
Açmamı ister misin?
İsterim.
Dur bakalım bir. Şunun açma yeri bakalım bir buradan. Aa, kapalıymış. Dur ben şimdi şuradan açacağım.
Tamam.
Evet, şurada bir düğmesi var bunun. Ben şimdi onu açacağım.
Aç.
Hı. Bakın burada... Aa, düştü. <laughs> Bakın burada ışığı yanmaya başladı.
Dur.
Aa, <laughs> bak Alparslan, hadi bakalım anneciğim. Oradan açtın mı? Oradaki düğmeyi açmamışsın sanki. Bak buradaki kumandadaki düğmeyi açar mısın anneciğim? Kumandadaki bir tanem, oradaki değil. Kumandadaki düğmeyi açar mısın? Ha?
Açarsın.
Şuraya basacağız kuzucuğum. Dur.
Dedi.
Aa, pillerimiz çıkmış. <laughs> O yüzden çalışmıyormuş.
Oradan da
Pillerimizi geri takalım şimdi.
anne bir
Evet, pilleri çıktığı için çalışmamış. Hemen pillerimizi takıyoruz. Dur bakalım be. Hı. Ellerini çek anneciğim. Ellerini çek. Şimdi birazdan hazır olacak, tamam mı?
Anne başladı.
Bakalım Alparslan uçurabilecek mi?
Uçabilecek.
Hadi bakalım. Uçacak mı acaba?
Ya. Ya.
Işığı sanki yanıp sönüyor. Işık yanıp sönüyor burada.
Anne.
Aha! Ha! Evet, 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 evet. <laughs> Aa, ayağına mı geldi?
Ay ay ay.
<laughs>
Şimdi
Şimdi tekrar bir daha yapalım. Onu yere bırak. Yere bırak anneciğim. Aa, olmadı. Hı. Güzel bırakalım. Tamam. Hadi bakalım be. Ah! <laughs> Beni Yakalamaya çalıştı. <laughs> Alparslan. Ah, ah, nasıl uçuyor? Aa, havaya kalkmaya çalışıyor bu. Gel bu havaya kaldıralım bunu. Dur, basma sen anneciğim orada. Kumandayı bana ver bir tane. Heh, şimdi güzel koy onu. Tamam, al çalıştır hadi. Hadi bakın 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 bakın. Evet. Biraz zamanımıza ihtiyacımız var.
Aç.
Evet, biraz. Ah evet işte. Ah, ah, ah. Ah. Bir de ben yapayım mı?
Yap.
Dur, ben kumandayı tutayım. Sen bırak oraya. Hı, helikopteri. Dur bakalım ben yapabilecek miyim acaba Alparslan bunları?
Yap.
Bakalım bakalım.
Yap.
Ben yapabilecek miyim?
Yapabilirsin.
Arkadaşlar acaba yapabilecek miyim?
<laughs> Yapabilirsin. Yap. Yap. Kumandayı bırak.
Bakalım bakalım bakalım.
Bakacağım.
Şuradan. Kafanı çek anneciğim oradan, helikopter şimdi uçmasın. Bakalım bakalım bakalım. Ya sanki ben yapamayacakmışım gibi geliyor ya Alparslan.
Ben yapayım.
Sen mi yapmak istiyorsun? Ben yapamadım. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Dur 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 dur.
Ben yapacağım.
Dur. Hadi bana bir öğret, nasıl yapıyorsun sen onu? Aa, aa, ya sen nasıl yapıyorsun, ben yapamadım. <laughs> Alparslan biz uçuramayacağız bunu ya. Hadi bakalım. Ah, en yükseğe çıkart hadi. Woo, uçur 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 uçur. Aa, Allah Allah. <laughs> Alparslan ayağıma geldi. Evet, hadi düzelt anneciğim. Elini çek. Heh. Aa, bir de ben yapayım mı ya?
Ya, ya ben yapamıyorum.
Ben de yapayım bir kere ya. Ya nasıl yapamıyorum, bir kere deneyeyim ya.
Ben yapıyorum.
Ama hep sen oynuyorsun ya.
<laughs>
<laughs> Ya bir kere de ben yapayım lütfen lütfen.
Ben yapamıyorum.
Ya bir kerecik yapayım ya.
Yaptın ya.
Hadi bir tane yapayım, ver bakalım bir.
Yap, yaptın ya.
Ya onu da yapamamıştım ama.
Yapamam.
Ya bir tanecik daha yapayım ya.
Ya, ben oturdum de.
Ben çok yoruldum, evet. Ben oturuyorum zaten.
Ben yapabilirim.
Ya bir kere ben yapayım lütfen. Bak.
Nasıl yap?
Hadi nasıl uçuruyorsun bakalım bir. Oo, nereye gidiyor bu? Alparslan. Aa, aa, aa. Oo. Ya bir kere de ben yapabilir miyim? Alparslan.
Bir kere ben yapayım. Ah, ah beni yakaladı. Ah beni yakaladı. Ay, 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 ay. <laughs>
Ya ben
Evet, sıra bende. Ben yapacağım.
ben yapamışım.
Bakalım bakalım. Acaba yapabilecek miyim tekrardan? Alparslan sen nasıl yapıyorsun bunu ya?
Anne ben üstlere yıkayacağım helikopteri.
Gerçekten mi?
Ben yıkayayım.
Aha.
Ben yıkayayım. Ben yıkayayım.
Bak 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 bak. Bak şimdi bak bak. En yükseğe yapacağım. Bak en yükseğe çıkartacağım şimdi. Ya ama Alparslan hep sen uçurdun. Tamam al tamam tamam. Tamam al.
Hayır.
Neden ağlıyorsun ama? Ama hep sen oynadın. Hadi uçur bakalım o zaman.
Ne?
Yapamadın mı?
İyi. İyi yapamıyorum.
Hadi bakalım. Biraz daha zorla. Alparslan'ın bir de burada robot oyuncağı var. Onu da sizlerle diğer videolarımızda paylaşacağım. Çok değişik bir robot bu. Değil mi Alparslan?
Gidemiyor. Gidemiyor.
Ya gidemiyor mu?
Gidemiyor.
Hadi bir kere daha uçuralım.
Gidemiyor.
Biraz daha zorla bence. Evet, yanına çok yaklaşma. Yanına çok yaklaşma, uçmayabilir öyle.
Çok
Evet, hala uçmadı ya helikopterimiz. Acaba bozuldu mu Alparslan? Bence helikopteri bırak anneciğim yere.
Anne, uçak uçacağım.
Efendim. Onu mu uçuralım? Tamam, biraz da onu uçuralım. Hadi görüşürüz de o zaman.
Anne bu bir.
Evet, onun pili bitmiş. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.